Can mikrofonunu aç, mikrofonunu.
Ben görevi yapmaya başlayacaktım. Sabotaj verildi. Sabotaja koşmaya başladım.
Koşmaya.
Semih sabotaj görevlerini yapmıyordu. Masanın etrafında dönüyordu.
Hayır, hayır.
Kanka.
Işığı yapmaya gittim ben. Işığı ben yaptım.
Cem'in gidip yaptığı görevde Cem'in gidip yaptığı görevde Erto yapıyordu.
Ben
Erto yapmıyordu tabii. İbneliğine bekliyordu da.
Yok, hayır.
Hiçbir sabotajı.
Gerçekten yaptım.
Oğlum niye yapıyorsun mal? Kazanacağız yapmasan.
Sabotajlı ne de yanımda. Beyler oyun başladı bu arada.
Afrika'yım, bir saniye geliyorum.
Ha bu arada bir şey söylemek istiyorum. Abi oyun başladı. Ben senin görevini beklemek zorunda değilim. Gidip de bana iki saat admin izleme. Ya da gidip şey izleme. Güvenlik kamerasını izleme.
Benim görevim bittikten sonra ben görevi izlerim ben.
Kanka görevin bitmiş olamaz. Daha yeni başladı zaten oyun. İlk kill'de daha sen bana geldin şeyi çektin. Daha ilk kill'de ve cesedi bulmadık bile.
<laughs> Arif'i iyi yakaladım. Ben-
Kanka iyi yakalamak değil bu aslında.
Bunun... Kanka haydi iki ya. Aha.
Oha iki ceset.
Semihler ile elendi yani.
Kim? Ve nerede?
Nerede olduğunu söyle.
Kesin Ömer.
Nerede buldunuz cesedi?
Bak nerede olduğunu söyleyeyim.
Oğlum ilk görevi
Dur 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 dur.
Sağdaki koridor.
Sağdaki
Storage'ın sağındaki mi?
Yani at- Aa, o kart çektiğimiz yerin sağ tarafı.
Arif sen sonradan geldin.
Ben nasıl oradan geldim? Mal reaktörden indim. <laughs> Ben Anoku'yla birlikte Ben Anoku'yla birlikte yok hayır ben Ömer'e kefil olacağım çünkü Ömer'le
Ömer, Ömer niye suçluyor abi? Bir dakika,
Bak.
birlikte ben şeydeydim, reaktörün altındaki lower engine'ın arasındaki odada security'nin sol tarafındaydık biz ikimiz.
En son kefil olduğunu da biliyorsun.
Yok evet. <laughs> Evet. Yok şu an şu anki kill için kefilim çünkü mesafe çok uzak ve o kadar uzun süre olduğunu düşünmüyorum.
Ömer bu
Cem neredeydin?
Hatırlamıyorum.
Cem tamam hatırlamıyorum dedi.
Hatırlamıyorum.
Abi Cem kesin Cem.
Erto, Erto sen nereden gittin şeye, koridora?
Hmm, storage room'dan.
Tamam ondan önce neredeydin?
Senin yukarıda şey o kartı çektim aşağı indim. Storage'e oradan sola döndüm.
Benle mi?
Bilmem.
Benimle olduğuna emin misin?
Sen bak sen başa girişteki görevi yaptın. Ben içeri girdim.
Yok.
İlk senden görev yaptım. Sonra içeri kartı çektim.
Oğlum ben kırmızı.
Dışarı çıktım.
Ben kırmızı. QuiNano.
Kırmızı şortlu.
Ben tamam.
Kırmızı şortu gel lan.
Sen de sen yapmadın mı şey bu kart çekme görevinin oradaki girişteki görevi?
Orada ben yoktum.
Ya Arif orada değildi ki bak.
Biz sol tarafta reaktördeydik.
Oyun başladı.
Bir, birinden yaptım ama kimin yaptım bilmem o zaman.
Sola e, bu hani tuşların olduğu, tuşların olduğu renk çıkıyor ya, aynısını yap, tekrarlıyorum. O görevi yap. Kimse yok.
Neylerin oldu?
Böyle mavi mavi bir şeyler var, onları tekrarlıyor.
Hatırladığın hatırlama görevi ya, hatırlama görevi.
Neyse onu yaptım.
Ha.
Sonradan böyle bir on on beş saniye geçti. Arif geldi.
Hasan neredeydin?
Şey
Hangi kamerayı izliyordun?
Ben kamerada değilim ki.
Sen neredeydin?
Sağ üstte taş kırma yeri var ya. Oradan aşağı iniyorum.
O zaman kesin Hasan'dır.
Sağ üstte taş kırma yeri. Nereden gittin oraya?
Kafeteryadaydım. Kafeteryadan A F K'yım dedim zaten. Geç gittim.
Can sen neredeydin? Furis'in kahverengi.
Sağda işte navigasyon odasındaydım. Revo girdi demin. Beni görmesi lazım.
Revo nereden geldi?
Kim
Kah kahverengiydi değil.
Aynen.
Tamam, Can-
İsim olarak görmedim ben.
Gelişini görmedim. Ne taraftan geldiğini görmedim.
Rengi gördüm ben sadece.
Mavi sen neredeydin?
Sonra zaten girdiği an report verildi.
Mavi sen neredeydin?
Hangi mavi kanka?
Sen işte. Kaç tane mavi? Aa report.
Hacı direkt yapıştırın.
Kanka tarama, tarama görevinin olduğu odada bir tane daha görev var ya.
Tarama hangi oda?
Ee, solda kafeteryanın sol.
Met Bay.
Matt Bay. Matt Bay'ın oradan ben geçtim, seni görmedim.
Aynen.
Tarama görevi, tarama görevi sadece şeyde gelmiyor mu? Ee, sabotajda gelmiyor mu?
Yok yok.
Tarama demek.
Tarama görevi dediğim ya giriyorum bak yeşil şey çıkıyor ya.
Scan görevi.
O ya.
Aga elli saniyemiz kaldı. İddianız varsa atın, tek başıma konuşmak istemiyorum.
Skip, skip.
Abi
Ben hiçbir iddiam yok. Tek başıma
Ben Cem'e veriyorum. Skip dediği için anında.
Ben de Cem'e veriyorum abi. Kesin Cem çıkar.
Yani Cem, Cem, kim ki?
İki şüphelim var. Biri
Ne alaka ya? Ma- şey yapma abi.
Cem sessiz oldu bu sefer.
Ya şüpheli
Yani ben skip geçtim daha çok erken.
Çok sessiz Cem.
Benim mantığı yoksa bence.
Tamam Cem ve Can.
Abi Arif buna flame attı, aklınızda bulun.
Cem ve Can. Cem Can.
Flame ne oluyor?
Cem Can.
Cem Can abi.
Kesinlikle Cem Can. Bunlar Can katili.
Abi bir de, bir de kesinlikle diyor abi. Arif.
Bunlar Cem Can bak. Ölürsem Cem'i Can'ı yollayın.
Arif'i ilk kez katılıyorum.
Arif, Arif
Ben de ben de ölürsem Cem Can. İkisini birden.
As.
Bu kadar kişinin aynı anda görev olur mu ya? Aynı görev.
Abi şu kart
Şu kart görevinden nefret ediyorum. Çekemiyorum bir saattir.
Oğlum yavaş yavaş tıklı yap.
O kart görevini altı yedi kere on kere denemişliğim var yani rahat.
Ben D P I'yi düşürüyorum o zaman.
İlk başlarda.
Hemen soruyorum.
Nerede?
Revo neredeydin?
Ben mi? Storage'de ortada.
Ee, ben Radeon Devil Wars'la birlikteydim. Geriye kalan Anoku, Siyan, Pembe ve kahverengi. Ömer neredeydin?
Uzay zamanda bir yer.
Söyler misin
<laughs> O nasıl cevap?
Ha?
Neredeydin?
Ne, ne, e, navigasyon.
Ne?
Navigasyondaydın. Navigasyon.
Arif.
Can neredeydin?
Ben şu an elektrik odasını sabotaj çözdüm. Çıktım, Revo ile karşılaştım.
Revo ile karşılaştın. Revo ile nereden karşılaştın? Revo nereden geliyordu?
Soldan geldi.
Soldan geldi. Tamam. Ee, ceset admindeydi. Ben, Devil Wars ve Radeon Medbay tarafından geldik. Revo oradan aşağı indiğine göre, elektrikte seninle karşılaştığına göre ben Revo'nun olduğunu düşünüyorum.
Ben Arif'e
Yani-
Ben kesinlikle Revo'nun olduğunu düşünüyorum.
Savunma kanka.
Abi de çok ya ben.
Tamam da ben ben değildim. E, nerede karşılaştırdığımı söylesin.
Tamam, sen elektriğe soldan gelmişsin.
Beni gören beni gören kimdi?
Kahverengi.
Tam ben işte elektrik odasına çıktım da Revo soldan geliyordu. Sağ üstte kalmıyor mu admin odası?
Evet.
Admin odası sol.
Tamam. Ben sol üstten geldim.
Admin değil, Security, security, Security.
Düşün. Security'den geldim. Elektriğin önünden geçtim.
Tamam, ceset zaten security'deydi.
Storage'e geldim.
Kill nerede dedin?
Security'de.
Security room'da.
Admin diye aklımda kuruyorum.
Security abi. Üç kişi biz beraber geçtik zaten oradan.
Sen mi gördün? Cesedi sen mi gördün yoksa?
Benle birlikte Radeon arkamızda kaldı.
Ben gördüm.
Erto ile birlikte security'ye girdik ve ceset oradaydı. Burada da Revo buradan çıkıp elektriğe, elektrikten storage'e geçmiş olması lazım.
Evet.
Burada da Frusen'le karşılaşıyor. Ben Revo'ya kesinlikle veriyorum.
Ertuğ beraber gördünüz cesedi değil mi?
Evet.
Evet.
Arif senden önde değildi.
Yo, beraber gördük. Direkt zaten ben aşağı inerken cesedin kemiğini gördüm.
Ben Ben öndeydim. Ben gidip basıyordum.
Geri çıktım.
Arif bastı bana.
Aynen.
Tamam. Ben ikinize de ki. Kime veriyorsunuz Revo?
Ben Revo'ya verdim. Çünkü Frusi'nin destekliyor Frusin. Arada kalan Revo oluyor.
Bir de çok fazla kameraya geçmedi bu oyun.
Revo geliyor. Revo geliyor.
Son bir umut Cem'e oy verilmiş. <laughs> Belki Flame'ler ona dönerler falan.
Hayır, ben şüphelendiğim kişiye veririm.
Revo kendi çok az şey yaptı bu arada.
Wow.
Ya Allah'ım daha
Abi yeter.
Erto evet dinliyoruz.
Navigasyondaydım.
Aa, scan görevinin üstüne gidip scan yapmayan biri verdi.
Kim o?
Furican.
<laughs> Can ne yapıyordun orada?
Can.
Can mikrofonunu aç mikrofonunu.
Konuşmayacağım.
Ben görevi yapmaya başlayacaktım. Sabotaj verildi. Sabotaja koşmaya başladım.
Koşmaya.
Şey, yine başlamış mıydı?
Koşmaya Yok daha başlamıştım. İşte sabotaj verildi. Ona doğru yönlendim.
Scan
Yani zaten göremezsin. Başlamamıştım scan.
üç dört saniye bekledim orada, görmedim başladığını.
Tam diyorum ya başlamadım zaten. Sabotaj verildi. Sabotaja koştum.
Çaygays'la beraber sabotaja gittik ya. Elektriği oradaydı.
Bu arada ölen var sanırım. Semih yok. Semih ölmedi değil mi?
Biz öleli çok oldu kanka.
Sen değil, iki Semih'ti.
Ölen yoksa niye bas?
Ben işaretledim.
Oğlum sen öldüysen niye konuşuyorsun?
Tamam ben de Ferican'a veriyorum.
Ya piç edeceğiz ama Erto'ya da veririz ondan sonra.
Aa niye?
Cananım, cananım.
Helal olsun.
Can.
Ya,
Can.
Temiz miydi?
Ya çok
Ben
Temiz miydi?
O var ya, o-
Can.
Yani çok kötü gittim. Şeyi savunamadım.
Bu arada
Can.
Can sen kendini savunurdun, niye savunmadın?
Hayır, hayır.
Oğlum e, görmedim mi? Koşmaya başladım koşmaya.
Yok. Şey yap.
Koşmaya başladım.
Eli ayağı titredi ya, ayakta fırlattı yani adam.
Bak ilk imposter, imposter nasıl savunamadım biliyor musun? İlk dediniz ya adminin orada dedin Arif.
Evet.
Cesedi. Ben admin sağ üstte diye dedim ki Revo soldan geldi.
Sol üstte soldan geliyor.
Sen beni yaktın sen. Can.
Aynen bak ilk admin de cesedi gördüm dedi Arif.
Ben karıştırdım bu arada security'yle.
Yani yanlış kelime sürçmesi.
Evet.
Ben de ona karşı dedim ki Revo soldan
Ben storage'deyim diyorum.
Ben karıştırdım ama Can'ın orada soldan geldiğimizi.
Sonra düzeltince patladım geri gelemedim. Yani orada ceset adminde olsa diyeceğim Revo soldan geldi zaten adminde olamaz diye.